Tarihler 30 Ekim 1918'i gösterdiğinde Limni Adası'nda 1071'den beri Anadolu'da yaşayan Türklüğün en büyük esareti Mondros Mütarekesi imzalanacaktır. Mondros'un 7. maddesine göre İtilaf devletleri Osmanlı topraklarında kendilerine tehlike gördükleri yerleri işgal edebileceklerdi. Yine 24. maddede eğer ki Vilayet-i Sitte denilen bölgede bir sıkıntı çıkarsa burayı işgal edebilecek ve Ermeni yurdu rahatça kurulabilecekti. Bu antlaşmanın altında Rauf Orbay'ın imzası, Osmanlı Devleti de bu antlaşmayı halka güzellemek için Heyet-i Nasihalar kuracaktı. Aslında Osmanlı toprakları bu antlaşmayla İtilaf devletlerine yenmeye hazır bir yemek haline gelmişti. Atatürk bu dönemde Adana'da bulunmaktaydı ve bu antlaşmanın şartlarını Ahmet İzzet Paşa'dan ister. Ahmet İzzet Paşa Atatürk'ün bu maddeleri kabul etmeyeceğini bildiği için bir gün boyunca Atatürk'e ısrarla göndermemek ister. Atatürk bir gün boyunca telgrafın başında hiç uyumadan ısrarla isteyip bu şartları almıştır. Şartları gördükten sonra hafif bir üzüntü gelse de İstiklal Savaşı kararını burada alacaktır. Hatta Filistin cephesinde bulunan Liman Van Sanders dediğimiz adam Filistin'den kaçıp Adana'ya gelecektir. Adana'ya geldikten sonra Yıldırım Orduları Komutanlığı'nı Atatürk'e devredecek ve bu devir sırasında şöyle bir konuşma geçer. Atatürk'e şimdi yenildik, her şey şimdi bitti der ve Atatürk şöyle bir cevap verir. Müttefiklerimiz için her şey bitmiş olabilir ama bizim bağımsızlığımızın savaşı şimdi başlar ve İstiklal Savaşı kararını askerken alır.